Merhaba çocuklar, ben inşaat kamyonu Tom.
Ve ben de onun en iyi arkadaşı Matt. Birlikte bir sürü şey yapıyoruz. Bugün bir tren yapacağız. Bizimle gelir misiniz?
Hadi gidelim.
Bir tren yapmak için birkaç şekle ihtiyacımız var. Bakın, onlar buradaki yığının içerisinde. Başlamak için tekerlekleri koymalıyız. İki tane büyük olanı arkaya ve iki tane küçük olanı öne. Bu 4 eder. 1, 2, 3, 4. Harika! Şekillerin geri kalanını ekleyebilmek için büyük bir dikdörtgen kullanabiliriz. Harika! Şimdi sürücü kabinini ekleyelim mi? O büyük bir dikdörtgen. Mükemmel! Hadi şimdi de kazanı koyalım. Onu öne koyacağız. Harika! Şimdiden bir tren gibi görünüyor, değil mi? Oh, hayır! Burada bir şekil eksik. Tamam, şimdi daha iyi. Oh, hala üst kısmı eksik. Güzel. Hadi şimdi pencereleri ekleyelim. 1, Ve iki. Harika! Geriye sadece baca borusu kaldı. Evet, bitirdik. Mükemmel.
Bravo, iyi iş çıkardınız.
Evet, mükemmel. Teşekkürler arkadaşlar.
Hadi geri dönelim. Bizi bekleyen işler var.
Gelecek sefere görüşürüz.